Derincim, nasıl yaptın sen bu evi, anlat bakayım bana.
Evet, tabii ki parçalarımla.
Evet.
Bayılacaksın.
Bayılacağım zaten, çok güzel olmuş hakikaten. Bu parçalarla yapıyorsun.
Evet.
Şu anda yol mu onlar?
Evet, bunlar yok. Çünkü onlar çok güzel. Bayılacaksın.
Bu bildiğin Stonehenge olmuş.
Evet. Stone.
Biliyor musun sen Stonehenge'i?
Evet, biliyorum.
Tam yedi bin yıl önce yapılmış, biliyor musun o?
Hı hı.
Kaç bin yıl? Ay! <laughs> Yıkıldı.
Ay.
Ay, yıkıldı. Olsun, bir daha yaparız.
Hadi sıra bunu yapalım.
Bir daha yapabiliriz istersek, değil mi?
Evet.
Yardım edeyim mi sana diyor.
Evet. Artık kamerayı bıraksana baba.
Kamerayı bırakayım, öyle mi yardım edeyim sana?
Evet.
Tamam. Hadi bırakıyorum.